Göl manzarasıyla dikkat çeken Hazarbaba Kayak Merkezi'nde kar yağışıyla birlikte sezon açıldı. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde kış turizminin gözde mekanlarından olan Hazarbaba Kayak Merkezi'nin de bulunduğu Hazarbaba Dağı son günlerde yoğun kar yağışı aldı. Hazar Gölü manzarasıyla görsel şölen sunan kayak merkezinin pistleri düzenlenerek sezona açıldı. Uzun süredir kara hasret kalan vatandaşlar sezonun açılmasıyla kayak yapmak için Hazarbaba Dağı'na çıktı. Tecrübeli kayakçıların da ilgi gösterdiği 1300 rakımlı merkezde acemi kayakçılar ve profesyonel kayakçılar kayarak karın keyfini sürdü.
Hazar Kayak Merkezi sezonumuz açıldı. Gördüğünüz gibi kar yağıyor, göl manzaralı. Turlarımız her hafta çıkışlı, hafta içi hafta sonu olmak üzere tesisimiz şu an açılmış durumda. Kızak, kayak, teleferik, telesiyej, kar motorumuz aktiftir.
Elazığ İl Özel İdaresi'nden yapılan açıklamada bu yıl geç gelen kar yağışının ardından kayak merkezinde hazırlıklar tamamlandı. Kayak severler içinse yeterli kar kalınlığının oluşmasının ardından pistlerinde hafta içi hizmete girmesi bekleniyor denildi.